Kedilerim artık minderlere ihtiyaç duymuyor. Her ne kadar havalar serin olsa da ve üşüseler de minderleri artık balkondan kaldırıyorum. Çok kirliler. Bunları birkaç kere sudan geçirdim. Ancak kurumaya fırsat kalmadan çok fazla yağmur yağdı. Yine ıslandı. Hafif bir koku oluştu. En güzeli böyle makineye az miktarda eklemek. Özellikle kedi minderlerini içi dolgulu olduğu için iyice temizlenmesi için. Ve tabii bazen işler istediğimiz gibi gitmiyor. Ve kedi minderleri parçalanıyor. Çünkü böyle evdeki ince tekstillerden yapıyorum. Onlar da çok dayanıklı değiller. Bu kedi minderlerini genellikle su geçirmeyen çadır kumaşı türü şeylerden yapmak gerekiyor. Ben evdeki tekstil ürünlerini değerlendirmek için yapıyorum. Onlar da sürekli dışarıda kaldıkları için ve dış ortamın ısısında yıprandıkları için makinede parçalanabiliyorlar. Kolay kolay makineyi yüksek ısıda çalıştırmıyorum. Çünkü gereksiz, yani tarlada çalışmıyoruz. Herhangi bir hayvan bakım işinde değiliz. En fazla terliyoruz işte bahçeli evde yaşadığımız için sürekli, çünkü toprakla haşır neşiriz. O sebeple genellikle e, makineyi sentetik programında kullanıyorum ya da günlük hızlı e, programda kullanıyorum. Bu iki program bana yetiyor. Ancak kedilerin minderleri olduğunda programı hijyene getiriyorum. Çünkü hijyen çok güzel yapıyor. Böyle buhar veriyor en son minderler yıkandığında. Şöyle sıvı deterjan haznesini çıkartıyorum. Bu hafta sırf minder yıkadım. Deterjanı ekliyorum. Hijyen programı. Bu yıkama bittikten sonra buhar veriyor ve çok güzel. altmış derecede. bin iki yüz derecede sıkma yapıyor ama bu gereksiz. Çünkü çok sıcak zaten hava. Ee, yağmur yağacağı zaman da gölge bir alana alıyorum. Akdeniz iklimi böyle. Yazları sıcak ve yağışlı oluyor. üç kırk birde bitecekmiş. Hatta suda bekletme de yapabilirim ama gereksiz. Bir de onunla uğraşmayayım. Ee, altmış derecede kedi minderini yıkıyorum. Herhangi bir ağartıcı kullanmıyorum. Çünkü bizler için zararlı olan ağartıcılar evcil dostlarımız için de zararlı. Bunun yerine sirke ekleyeceğim. Biz kendimiz de yapıyoruz e, sirke. Ancak e, onları içmede kullanıyorum. Temizlikte genellikle marketten aldıklarımı kullanıyorum. Çünkü bunlar kısa sürede ferment oluyor. Biz e, evde Yaptığımız sirkelerde uzun süreli fermantasyon yaptırıyoruz. Bu sebeple onlara kıyamıyorum açıkçası. İçim gidiyor. Çünkü her kaşığı bir e, şifa ve ilaç. Elbette ki doktora danışarak kullanmak gerekiyor ve süresine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sonuçta asitli, e, vücudumuzda ve toprakta pH çok önemli. Nasıl ki toprağın pH'ını arttırmak veya düşürmek bitki gelişimi için önemliyse vücudumuzun pH'ı da sağlığımız için önemli. Bu sebeple herhangi bir desteği ya da e, ürünü kullanmadan önce illaki doktor e, tavsiyesine uymak gerekiyor. Günümüzdeki doktorlar da artık çok sempatik, insancıl. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Hastanelerden kovulurduk, dışlanırdık. Ee, sanırım biraz daha şey kokardık. Ee, hayvancılık yaptığımız için biraz ahır gibi kokardık. <laughs> Ee, o yüzden de biraz şey olurdu. Yani dışlanırdık sanırım. Ama şimdi öyle değil. Çok insancıl, pamuk gibi doktorlarımız var. Yani bir şey sorduğunda uzun uzun cevap veriyorlar. Aşırı hümanistler. O sebeple önce danışmak lazım. Vücudumuza çünkü ne girerse biz oyuz. Aşırı sirke alırsak sirke <laughs> gibi oluruz. Aşırı tatlı alırsak çok aşırı tatlı oluruz. Her şeyin fazlası zararlı. Kararında olması gerekiyor. Minderimiz temizlenecek. Sonra güneş ışığına, kurumaya ve sonra çuvallara konacak. Hava almayan çuvala iyice kuruduktan sonra ve bir dahaki kış eğer nasip olursa bir şekilde yolumuz sokak hayvanlarıyla kesişirse yine onları ısıtmada kullanacağım. Ee, aslında su geçirmez kedi elektrikli battaniyesi istiyorum ama çok pahalı. Hani ben mamalarını aldığına, aldığıma razıyım. O sebeple kedi ısıtma halısı benim için lüks. Böyle artan kumaşlardan, artan tekstil kırpıntılarından yaptığım minderlerle idare ediyorum.